Bu ay kaçan esnafları konuşturacağım herkes. Top atan esnaflar, iflas eden esnaflar.
Bugün markete gittim. Marketteki eşyalar aynı eskisi gibi. Yani hiç düşmedi. Her şey eskisi gibi. Yani dolar yükseldiği gibi ama dolar indiği gibi inmiş ama onlar yine inmemiş. Biz onların inmesini istiyoruz yani. Madem ki dolar yükseliyor, onlar da yükseliyor. Dolar düşmüş, niye onlar düşmüyor? Ben onu anlamıyorum. İşte bunu da devlet işte şey yapsın yani. Bir kontrol etsin, bir araştırsın, bir sorsun. Şu an çok yüksek. Bu fiyatın düşmesini istiyoruz. Yani alamıyoruz yani. Her şey çok pahalı. Yani devlet el atsın buna. Devlet el atmazsa bu fırsatçılar şey yapıyor yani, herkesi mağdur yapacak yani.
Dolar düşmüş olmasına rağmen hala fiyatlar aynıdır. Özellikle gıda, akaryakıt ve inşaat malzemeleri. Hatta biz inşaatçı olduğumuz için bu konu üzerinde biraz daha fazla ilgimiz var. Yani bugün de fabrikaları aradık. Hiçbirinde bir düşük fiyat düşme niyetleri yoktur. Biz çok yüksek fiyata almışız, onun için düşüremiyoruz diyorlar. Bundan dolayı biz 2 aydır iş yapamıyoruz. Yani biz şu anda kiramızı ödeyecek duruma bile değiliz. Bu hep fiyatların yüksek olmasından insanlar iş yapamıyor durumdadır. Mutlaka devletin buna bir el atması lazım. Devletin bu konuda özellikle fırsatçılık yapanlar, özellikle toptan malı saklayıp zam yapmasını bekleyenler, bunlara mutlaka ortaya çıkarmaları lazım ve buna bir el atmaları lazım. Aksi böyle olmasa bu kışı çok zor geçireceğiz.
Gelen zamlardan sonra piyasa zaten allak bullak oldu. Her şey yükseldi. Dolar da yükseldi. Ama dolar düştükten sonra da gene malzemelerin fiyatı gene aynı şekilde kaldı. Mesela yakıt. Ben yakıta bu bir hafta içerisinde normalde her zaman gittiğim zaman fulliyordum depoyu. 500-600 lira falan. Ama bu dolar düştüğü halde gene yakıt düşmedi. Ben bu bir hafta içerisinde her zaman gidiyorum, 50 lira ya da 60 lira bırakıyorum. Yakıtın fiyatının düşmesini bekliyorum ama hala düşmüyor. Dolar düştüğü halde gene fiyatlar aynı şekilde sabit kalıyor. Bundan şikayetçiyiz. Devlet ne yapması gerekiyor? Bu kafasına göre zam atanların önünü kesmesi gerekiyor. Stokçuların önünü kesmesi gerekiyor. Stokçular yüzünden işler duraksıyor.
Allah stokçuları zaten lanetlemiştir. Stokçular yapanlar her zaman milletten dış taraftan her zaman kötüleniyor zaten. Devlet bu stok yapanları ve fiyatlarını hala indirmeyenlerin cezalandırması gerekiyor.
Valla yükselince zaten fiyatlar yükseldi. Fakat düştükten sonra herhangi bir kıpırdama yok. En azından bir beklentimiz var. Bir fiyatların geri çekilmesi gerekirken hiçbir çekilme yok. Bu sefer dolar geri gelince talep geliyor. Hani niye fiyatlar düşmedi? Biz de bekliyoruz. Yaşantı hakikaten çok zor. Bir 3-5 bin lirayla kendi idare edebilirken şu anda 10 bin lirayla bir evi idare edemezsin aylık. Bu yüzden hakikaten millet çok sıkıntıda ve kesinlikle bu şekilde devam ederse daha kötüye gidecektir. Yani en azından şu fiyatlarla ilgili bir çare bulması gerek halk fakir bazında. Buna bir çare inşallah bulurlar.
Em çina marketa dema eşya bikirin dibe dolar zehf biha bû û dolar ketî jî kî tişkî erzan nakin. Em çine cihê erban dibe 350 milyon, 370 milyon. Dem de dolar jî erzan bû, tişkî ji me re erzan nakin. Yani dibe hem dibe dolar piriya û tişt piriyana. Em çine yaxeke têne yaxeke 5 litre dibe 103 milyon. Tiştê tiştekî têne dibe dolar biha bû. Gereka wela em nema karin xwe xwe dîkin bêdê. Xwedê wekîla roja me 60-70 milyona heqê em çine hêka dibe 40 milyon. Gereka kêm bibin yani dolar ketiya maşallah û tişkî jî kêm nakin. Were 70-80 milyonî gereka yek were 20 milyona 15 milyona gereka erban were 200 milyonî 175 milyona. Yani tev biha kirina ji ber xwe biha dikin. Dewlet li ser wa bigirê gereka cizayê li waxê.